Sıcak bir gelişmeyle karşınızdayız. İşçi açığı bulunan İtalya'da beş yüz bin kişiye çalışma vizesi. İtalya'da artan iş gücü ihtiyacını karşılamak amacıyla iki bin yirmi altı iki bin yirmi sekiz yılları arasında A B vatandaşı olmayan yaklaşık beş yüz bin kişiye çalışma vizesi verecek. İnşaat ve tarım gibi sektörlerde istihdam edilecek yabancı işçiler için hazırlanan program iş dünyasının ihtiyaçları doğrultusunda şekillendirildi. Roma yönetiminin kararı Avrupa genelinde esnekleşen göç politikalarının bir parçası olarak dikkat çekiyor. İtalya İçişleri Bakanlığı'nın açıklamasına göre iki bin yirmi altı yılında çalışma vizesi alacak kişi sayısının yüz altmış dört bin sekiz yüz elli olması beklenirken bu sayının üç yıl sonunda toplamda dört yüz doksan yedi bin beş yüz elli kişiye ulaşması hedefleniyor. Yabancı işçiler ağırlıklı olarak inşaat, tarım ve turizm gibi iş gücü açığının yüksek olduğu sektörlerde istihdam edilecek. Bu karar İtalya'nın Decreto Flussi akış kararnamesi adıyla bilinen ve her yıl belirli sektörler için uygulanan göçmen işçi alımı kotasının önemli ölçüde genişletildiğini gösteriyor. Yetkililer beş yüz bin kişilik kotanın iş dünyası ve sosyal tarafların görüşleri dikkate alınarak hazırlandığını, gerçekçi ve ihtiyaca yönelik bir planlama yapıldığını belirtiyor. Dünyanın haberine göre İtalya iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş döneminde de yaklaşık dört yüz elli bin kişiye çalışma izni vermişti. Ancak uygulamada ciddi sorunlar yaşandı. Peki maaşlar ne durumda? Tarım işçileri yaklaşık bin üç yüz euro, inşaat işçileri yaklaşık bin sekiz yüz euro, turizm çalışanları yaklaşık bin altı yüz euro, sağlık personeli ortalama iki bin sekiz yüz euro, mühendis ve teknik personeli dört bin ile beş bin euro arasında.